Merhaba, günaydın canlarım benim, günaydın, günlerimiz aydın olsun inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız Hakan'dan böyle bak bak. Kadı kalktı kaymakam oturdu. Anneannesinin yerine geçti bu. Bak ha işte öyle gözlüklü sana önlük de taktık. Anneannenin gözlüklerine saldırma. Al. Ee, e, e, e mi çekiyorsun? Uyku içi erken daha, daha yeni kalktın. Sabah sabah. Şşt. O, o. Şşt. Oğlum. Gel yanıma da diyor, kafana kafana vurayım elimdekini diyor bana o. Ha, sen öyle mi diyorsun? Bak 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 kafana vuracaksın da ağlayacaksın. Oğlum. Ne olan sıkıntın var herhalde. <laughs> Aa, aa sen bir şeyler mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kuzum. Al al. Aa, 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 sen ne oluyorsun be? Sen ne oluyorsun be? Şş, şş. Evet. Heh, heh. Hakan'ımızı böyle uykusu gelesiye kadar karnını doyurdu, oyalıyoruz. Ondan sonra ne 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 ne. Del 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 ne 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 del. Aa, vallahi bu. Gel bakayım kucağıma. Bu herhalde koklayalım mı? Pek de koku almam ya. Yok bir şey. Ne eliyorsun sen? Niye emiyorsun sen? Oh ne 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 ne. Ne oldu anneannem anneannem? Ne oldu anneannem anneannem? Ne oldu anneannem anneannem? Dur bakalım, koku almadık ya, böyle bakalım. Bak nasıl duruyor. Bayılıyoruz bir de çıplak durmaya. Yazın çocuğum çıplak çıplak çok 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 gelecek. Temizletli oğlum benim, temiz temiz. Temizletli oğlum benim temiz. Niye ı ı yapıyorsun sen? Ha? Gel bakayım gel. Hop bir de. Göz Aa. E, e, e. Kucak duracaksın. Ha? Kucak duyacaksın. Sana ne? Anneanne sana ne yapsın bugün? Oğluma bir tavuk çorbası yapalım hep beraber. Oğluşuma bir tavuk çorbası.
Yapalım hep beraber. Ha? Al. Hani oğlumun kuşu. Hani oğlumun kuşu. Hani kızdın sen bugün. Şş. Bugün hava kapalı anneannen gibi. Senin de şey havan kapalı bozuk oluyor herhalde. Bugün e, dışarıda felaket yağmur var. Şş, aa. Anneannesi oğluma bir tavuk çorbası yapsın. Oğlum artık çorbaları çorbaları içiyor. Çorbaları çorbaları içiyor. Çorbaları çorbaları içiyor. O belli oldu. Hava bozuk olunca ben de nasıl kapalı oluyorum bozuk. O da aynen öyle. Bak. Yürütecine koyayım biraz yürüyecek mi? He? Uyutayım mı seni? Ay, ay, ay çekiyor bu uyuyacak herhalde. Uyutayım mı seni? Uyutayım mı seni? Seni uyutayım mı seni? Seni uyutayım. <laughs> Bak bak bak. Bir de muhtar olacak. Öksürüğe bak. <laughs> Yalandan, yalandan. Yalandan <laughs> yapıyor. Çocuk böyle hırpala beni diyor bana. Çocuk böyle bana hırpala, hırpala, hırpala beni diyor bu. Hırpala beni. Hırpala beni diyor bu. Bu öyle istiyor bu. Bak hemen gülmeye başladı. Hemen gülmeye başladı. Hemen gülmeye başladı. Hemen. Hemen de gülmeye başladı. Evet. Çekilin ben geliyorum de. Kurbane, kurbane. Kurbane, kurbane. Ne var ne? Anne de bakayım ben. Anne de. <laughs> Oğlum da böyle burada yatacağız, yatacağız çocuğumla. Çocuğumla yatacağız, yatacağız, yatacağız. Oh oh, ovayım mı senin karnını? Karnını ovayım mı? Sırtına masaj yapayım mı senin? Hı, hı. Sırtına masaj yapayım mı sırtına? He? Oh içime sokasım geliyor senin, içime içime, içime böyle sokasım geliyor, içime içime. Böyle içime sokayım ben seni. Seni ben böyle oh içime sokayım seni. Bak ses kesiliyor sıkıştırınca, bırakınca ağlıyor.
Çıkaramadın o dişleri bir. Burnunu yerim. Burnunu yerim. Burnunu yerim. Burnunu. Burnunu. Hadi ben seni uyutayım da sonra kalksın anneannesinin çorbanı yapsın. Anneannesinin çorbanı yapsın. Anneannesinin çorbanı, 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 çorbanı yapsın anneanne. Çorbanı, çorbanı, çorbanı yapsın. <laughs> Çocuk, çocuk bırkala beni diyor. Tut. Evet ablaları, biz şimdi uykuya geçelim. Ondan sonra anneanne bunun çorbasını yapsın. Önce bunu bir nenne yapsın. Sonra çorbasını yapsın. Ondan sonra mam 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 desin. Devrildi devrildi. Devrildi devrildi. Bak iyice yayıldı. Şu kedilerin gözlerini ağzını burun tutacağım diye uğraşıyor edepsiz. <laughs> Evet canlarım benim, mutfağımıza geçtik. Şimdi Hakan'ımızın tavuk çorbasını yapalım. Şöyle bir köy tavuğu var. Ben haşlamıştım, sıcak. Şimdi onu güzelce suyunu o, süzeceğim. Tavuğunu didikleyeceğim, kemiklerini de ben sıyıracağım. Yarım limonumuz var terbiyesi için. dört yemek kaşığı yoğurdumuz, bir tane yumurta sarısı, iyice yıkanmış e, pirincimiz var. Ne yapalım? Ee, suyumuzu süzelim, tavuklarımızı didikleyelim. Hemen çorbamızı yapalım. Hakan Paşa'mıza hazır olsun. Evet, önce bir e, kemiklerimizi çıkaralım. E, kemik demişim. Tavuklarımızı. Şimdi o uykuya yattı. Kalktığı zaman paşama hazır olsun. Hmm, bana da sıyıracak kemik çıktı. Oh. Bunlar birazcık soğusun. Şimdi tavuk suyumuzu iyice bir e, süzelim. Bunun da büyüğü vardı. Büyüğünün şurası çıkmış. Rahatsız ediyor o da beni. Gel anneannem. Anca mı bitirdin kahvaltını? Hadi afiyet olsun bakalım. Bitti mi dersin? Evet hadi. Ayağına patiklerini giy.
Teyzen ne güzel almış bak. Evet, ben e, pirinç e, koyacağım. Neden koyacağım? E, önceden ununu kavuruyordum. Kendisini bağlaması için. Ununu kavurmayacağım. Pirinci ondan Hakan için yapıyorum ya, onun için çok az biraz da pirinç koyacağım içine. Pirinç bağlayabilir. Eğer ki bağlamazsa yoğurdumuza hemen çok az bir şey bağlayacağı kadar koyacağım. Bu değişik oldu. İsmail de kahvaltısını geç bitirdi. Evet, tenceremize tavuk suyumuzu koyalım. İçine de pirincimizi, pirincimiz haşlansın. Belgin'e sordum, salçalı mı yapayım dedim. Bahsetmiştim, benim annem salçalı yapardı. Yok dedi. İyi dedim ben de. Baba gene döktürdü döktürdü. Tavuk suyunda pirincimiz haşlanırken hemen ben de soğuduysa didikleyeyim tavuklarımızı. Hep beraber didikleyelim. Bu arada aranızdan bazı arkadaşlar demiş, gülesim de geldi. Söz mü kestin, nişan mı yaptın diyerekten. Kız ne nişanı be, siz de vallahi. Aman kemik kalmasın da. Şöyle şunun içine atayım. Hmm. Ha, biraz tabii ki fazla yapacağım. Sadece Hakan için değil. Ee, İsmail de yer, biz de yeriz yani. İçeriz ama aslında Hakan'ımız için. Üf. Sıcak daha soğumamış. Abo, soğusun biraz bu. Abo. Hmm. Kemikler de etinden ayrıldıkça gel beni sıyır diyor. Bu arada arkadaşa şey yapayım. Kız ondan onun ne ilgisi var? O kendini biliyor. Şimdi <laughs> söz kesmek kim, nişan kes, nişan kim, kız ben kim? Hayır, yok öyle bir şey. Ne kadar da dikkatlisin ya. Vallahi önce e, onu söyleyeyim sana, tebrik ediyorum. Bu kadar mı dikkatli e, seyreder bakarsın? Demek ki çok dikkatli. Of.
Neyse ben bunun birazcık soğumasını bekleyeyim. Ellerim yanacak. Elimin yanmasını bırak şimdi sıcak mıcak demeyeceğim. Kemiklere de dalacağım. Biraz soğusun da öyle iyice rahat rahat temizleyeyim. Evet, tavuklarımızı şöyle iyice bir didikledik. Kemiklerini de sıyırdık, ziyan etmedik. Şimdi ne yapacağız? Sosumuzu yapalım. Ee, tabii pirincimiz hafif böyle alasulu pişti. Limonumuzu sıkalım. Bu yarım limon dedim ben. Yarım <clears throat> limon yeterdi. O da tam yarım limon değil, daha hafif üstünden sıkılmıştı. Ee, ekşiliğine bakarım daha sonra. Evet, yoğurdumuzu içine koyuyorum. Bu arada ben tavuğumuza kesinlikle e, yağ koymadım. Kendi yağından e, bayağı yağlıydı. Yumurta sarımızı da koyduk. İyice çırpıyorum. Kendisini bağlamadığı için, e, çünkü zaten azdı pirincimiz. Pirinci baştan haşlamış olsaydım onu kavururdum. Çok az bir şey kendini bağlaması için e, un ilave edeceğim. Yeterli. Bir yemek kaşığı da olsa olur. İyice çırpıyorum. Şurası da artık evimizin eşyaları, yerleri de değişiyor. Bak, Hakan orayı kurcalamasın diye. Bazı arkadaşlardan bazıları demiş o kapağını diye. Yok anam, kapağı yok. Kapaksız seviyoruz biz. Kepçe yardımıyla az birazcık hemen terbiyemizin içine alıyorum. Böyle bir kepçecik. Hadi bir buçuk olsun. Evet, bu şekilde iyice çırpıyorum. Bunu da koydum, boşalttım, süzdüm ya. Bir şey demeyin, su ısınsın diye makinamız olmadı, daha olmadı.
Evet, pirincimiz zaten içinde haşlandı, pişti. Şimdi etleri ben birazcık büyükçene yaptım ama içinde şimdi biraz kaynatacağım bu şekilde. Onun için dağılacak. İyice öteki türlü de dağıtıp da hiç yok gibi olmasın diye. Oh! Gurmeliğini Hakan'a yaptıracağım. Hakan'a. Gel bakayım diyeceğim. Bundan sonra onda o iş. Kapağımızı kapatalım. Birazcık etlerimiz şöyle e, içinde gerçi çok pişti etlerimiz de kaynasın. Ondan sonra terbiyemizi ilave edeceğiz. Tavuk çorbamız bitti. Küçük paşamızın, minik şehzademizin evet tavuk çorbası bitti. Ha, e, İsmail'im de pek sever bunu. Belgin de çok sever bu çorbayı. Evet, burada da suyumuz e, ısınmış, kapatmışım. Hemen şimdi o kaynayasıya kadar şunları bir yıkayayım ben. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç içine ben yağ koymadım. Tavuğumuzun kendi yağı yeterli. Ee, şimdi ter, terbiyemizi dökeceğim. Pirinçlerimiz pişti. Tavuk parçaladığım, didiklediğim tavuklar da tel tel oldu. Evet, yavaş yavaş. Oh. Gel.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sen evet on dakika.
Kalktı mı? E tamam, o, o alıştı o. Öteki türlü benim ayağımda sürekli sallamaya.
Hmm.
Kaçta kalktı o?
On buçuk.
Uykusu geldiyse onu ben şimdi...
Ama uyudu kalktı on dakika uyku yana yetti.
Evet, on dakika uyku, uyku mu kızım?
Ama ona yetiyor işte o.
Evet, bir iki dakika kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatacağız. Evet, gurmeliğini kime yaptıracağız?
İsmail.
Hakan'a. Hayır canım, Hakan'a. İsmail de yapar tabii.
Ne bileyim.
Evet, tavuk çorbamız pişti. Ocağımızın altını kapattık. Şöyle hemen bir kepçe çıkarıyorum, soğusun.
Annesi.
Hakan'ımıza gurmelik yaptıracağız. Soğusun ondan sonra. Evet, şimdiden yapacak olan arkadaşlarımızın ellerine sağlık diyoruz, afiyet olsun diyoruz. Çorbamız soğusun, Hakan'ımıza bir gurmelik yaptıralım bakalım. Çorbamız soğudu. Çorbamız soğudu. Hadi bakalım benim oğlum şimdi böyle bir gurmeliğini.
Oh.
Hele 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 geldi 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 geldi. Hoppa. Geldi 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 geldi. Hadi hoppa. Becik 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 becik. Becik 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 becik. Ah. Oh. Geldi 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 geldi. Geldi geldi geldi. Aferin benim oğluma. Helal. Helal. Aa. Aa. Hoppa. Oo. Yesin de büyüsün benim oğlum çabucak. Mamasını yesin de büyüsün benim oğlum çabucak. <laughs> Yesin de büyüsün benim oğlum mamasını çabucak. Aa. Oğlum. Oğlum. Hani benim oğlum? Hani benim paşam? Hani benim kuzum? Hani oğlumun oyuncakları neredeymiş, neredeymiş, neredeymiş? Neredeymiş, neredeymiş, neredeymiş? Oh. Evet e, arkadaşlar, biz tabii ki çorbayı öyle e, tavuğunla e, bütün olarak vermiyoruz. Blender'dan çekiyoruz. Daha kolay yutsun diye. Çünkü oğlumun dişleri yok. Değil mi anneanne? Oğlumun dişleri yok. Tatlı mama. Tatlı mama. Ne zaman oğlumun bir yaşına girecek, dişleri çıkacak ondan sonra. Öyle değil mi anneanne? Şşş, nasıl olmuştu ablalara böyle yap, böyle böyle böyle. Böyle yap, böyle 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 böyle. Böyle yap, böyle böyle böyle. Böyle. İlle elinde bir şey olacak bunun. Aa. Evet, Hakan'ımız da çorbayı beğendi. Azıcık beğenmese bile beğenecek, içecek, alışacak. Farklı tatlara değil mi anneanne? Değil mi oğluşum? Aa.
Aman. Aman. Aa. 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 Neymiş bu? Bunu da bana e, kulağı çınlasın. E, Serapçığım hediye ettiydi parfüm. Dedim hadi kutusunu vereyim de. Hadi doydu ya artık. Bızıklıyor bak. Maşallah bitirdi gene canım. Ama bunu da bitirirse bitti. Aa! Ne oldu anneannem? Ne oldu anneannem? Bir sürü oyuncak var oynamaz. Değişik değişik şeyler dikkatini çekiyor. Ah. Ah. Tapşini oğluma tapşini. Evet oğlum mamasını yedi. Şimdi oyun zamanı. Bir saat sonra da uyku. Evet dediğim gibi arkadaşlar mesela yaptığımız yemeklerden de versek de e, çorba versek de e, blenderdan çekip de veriyoruz. Neden? Çünkü çocuğumun dişleri çıkmadığı için. Heh, ne oldu anneannem? Ne oldu anneannem? Oğlum. Bir onu kemirse bir parçalasa onu. Benim onu parçaladığım gibi o da onu bir parçalasa. Al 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 civcivini al civcivini. Civcivini al civciv yok gözü bunda. İlle değişik gözü bunda. Evet bunu bana e, arkadaşım Serap hediye ettiydi. Kulağı çınlasın. O da İstanbul'da ne zaman dönecek bilmiyoruz. Yamulma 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 yamulma. Oh sen çorbayı yedin ben de seni yiyeyim. Sen çorbayı yedin ben de seni yiyeyim. Şş, şş. Fitik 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 fitik. Allah açarmış o civcivler gibi ağzını açarmış bu civcivler gibi. Civcivler gibi ağzını açarmış bu. Oğlum. Ee, bu anlamalar ne senin bugün anlamadım. Şşş. Oh evet arkadaşlar inşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Ha alabilirsin bunu mu alacağım?
Afiyet olsun. Onu hazırlayayım da o yüzden.
Ey hadi yürü. Yedi maşallah bak bitirdi.
Sabah şey yapmadı. İştah yoktu onun da. Hakan.
Evet hadi yürü anneye.
Gel.
Ay bu niye ınlama bunda bugün ya? Bak. Ben esini mi yapıyor yapacak acaba?
E, Esin'i yapsa böyle yapmaz ama.
<laughs> Homurdanıyor.
Kime çekmiş?
Evet.
Annem annem annem. Gel hadi üstümüzü değiştirip giysin. Gel hadi bay bay de anneanne, hoşça kal.
Ee, hadi bakalım. Hadi üstünüzü değiştirin.
Ah.
Evet, inşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Başka bir videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın, hoşça kalın.